Merhaba arkadaşlar, ben Ali, Clash of Clans'ın <clears throat> beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sesim gitmiş lan. <clears throat> Evet, bu videoda Clash of Clans çekeceğiz. Aslında Gangster Vegas günüydü bugün. Ama Gangster Vegas yarın olacak çünkü şurada bir şey de oluyor işte. Onu beklemek zorundayız. Gibi bir şey işte. Böyle. Şöyle. Şimdi savaş yapmayacağız, onu diyeyim de yani. Az önce bakın gerçekten. Az önce kaç dakika olmuş? on dört dakika. Bana son seviye biri Valkyrie gönderdi. yüzde yüz yendim. Ama gerçekten Valkyrie çok güzel. Yani çok iyi. <clears throat> Dövüşüyor. Yani klanımın ismi bok da çıkabilir. Ee, burada da Berat var. Berat'la ben. Yani ben liderim. Berat benim interneti kullanmamı sağlayan şahıs kişi yani. O, onlardan giriyor interneti. Ee, videoyu da oyunları da oradan atıp indiriyorum işte Berat. Ne haber falan yazayım şuraya da. Ne haber baby değil de ne haber yazalım. Oruç oruç video çektiriyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Tamam. Uh. Oh shit. Devam devam devam. Yeah. Bir dakika. Hiç büyücü yok mu burada? Aa! Neden hiç yok? Bir tane büyücüye gerek var. Sadece bir tane dostum. Sadece. Haydi bakalım. Birinci kim la ligimde? Ligimde düşünün gümüş iki. O kadar kupam düşmüş ki yani şu savunmalara bakın. Hepsini kaybettim hep. Adamlar çok güçlü abi, ne yapayım? Ben de ama kazanıyorum yani saldırı günlerim. Bak şurada biri küfür etti. Onun ben ağzını yemem. Neymiş? Al sana e-posta. Dırıdı çocuğu. Göt diktir git. Klandan göt veren. Dırıdırıdıt. Diktir git. Lan bu klandan pit. Doğru kim? Al sana e-posta orospu çocuğu göt siktir git. Klandan göt veren ibne siktir lan bu klandan piç. Klandan atıldım. Sen tövbe ya. Sikiler sikim sizi. Amıklar götler. O ne amına. <laughs> Sizleri tanıdığıma vaad oldum. Get desem Katrine dayar bas. Ne diyorsunuz ya? Göt gibi yazıyor. Tamam. Bir tane saldırı günü gösterelim.
Bir dakika. Ha. Tekrar izleyelim. Ha, bunu izleyelim. Ama mal oldu işte yani. Parası çoktu. altmış bir bin bak düşünün. Saldırdım ben de. Yendim açıkçası. Tabi lan yendim yani. Söylemeye gerek yok. İyi günler. Aman. Oh yeah. Oh yeah. Valorike bence en iyisi lan. İşte orada Valorike çıkacak. Aynen. Bir vuruşta götürüyor la. Ee, duvar yok etmede biraz kötüsün Valorike. Bu kadar adamla birinci olduğum için çok teşekkürler. Gerçi adamlarım çok yani. Valorike'de de canı hiç bitmiyor onu değil de yani. Dozer geçti üstünden. O. Tamam tamam o. Mahvoldu mahv. Yendik arkadaşlar. Yendik oğlum. Bak şimdi bak bak Valorike'ye bak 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 bak. Oba. Yendik yani, ezdik gitti. Çok iyi maçtı. Bak Clash um, Gangster Vegas çekecektim. Bir dakika lan. Olmuyor mu oğlum bu? Hay ananınki ya. Bir saniye. He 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 he. He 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 he. He he. He he. He he. He he. Gibi bir şey işte. Aman amık. Evet. Evet. Burada videoyu bitirelim. Ha bu arada bak Vine programına gelelim. Ee, Ali Kaan Göbüt diye hesabım vardı ama siz Ali Kaan Göbüt iki yazarsanız sevinirim. Çünkü Ali Kaan Göbüt iki aynen şöyle yazılıyor işte. Ee, Survivor'da çekecektik. Atacağım. Bir tane korku filmi çektik. Ya öyle şaka amaçlı. Beğenmeyi de bilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Ee, işte böyle yani işte.
Tamam. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atın. Beğenin.